Buralar selam, ne habersiniz? Bir Batı'ya daha hoş geldiniz. Bugün Order destesiyle devam edeceğiz. Oyunumuza bir süredir oynamıyorduk. Özledim. Emir destemiz güzel, eğlenceli bir deste. Riskli bir deste ama oynaması kesinlikle eğlenceli bir deste. Şimdi rakibimiz belli oldu. Karşımızda Rus destesi var. Bakalım neler yapabileceğiz. İlk kartlarımızı çektik. K'lar biraz yüksek. Şunu sallayalım abi. Selamımızı verelim o arada. Hello canım. Evet. Bir bir eleman attı. Öldüğünde random elemana 1-1 verecek. Enteresan. O ölmeden o işi yapsak mı acaba? Pişman olacağız sonra. Patlasın. Sonra abuk subuk bir karta +1 +1 verir. Canımızı sıkar. Riske atmak istemedim. Enteresan bir kart. Ondan da kurtulalım. Bir sonraki turn Light Infantry'leri ileri sürebiliyor olacağız. O da 5-5 Alpin attı. Abi şunu yok edelim ondan sonra. <laughs> Ne sinir olmuştur. <laughs> Exile Blitz Heavy Armor. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Atalım şunu artık.
Bakalım ne yapacak. Şimdi bu hasar almadan bir tanesini öldürecek. Bu birisini öldürecek artı birisini daha öldürecek. Tatsız oldu ya o. Boşa harcadık. Acaba hareket ettirmese miydik? Evet. Biraz kötü oldu. Amcaoğlunu zorlaştırmaya başladı. Biz ondan bir kurtulalım. Sonrasında şundan da kurtulalım. Hangisinden kurtulalım? Şundan kurtulalım abi. Elimde kart azalmaya başladı. Sıkıntı yok. Eyvah eyvah. 3-4 ambush attı. Tatsız. Şimdi bunlar bunu yaralamıyor. Yok etse miydik bilmiyorum. Göreceğiz. Oradan o damage aldı. Tamir etmezse Heavy Armor Target attı abi. Şundan bir kurtulalım. Şimdilik bu kadar. <clears throat> Saldıracaktır. 4-6 bir şey attı abi. Ne aldı? Eline. Zıbırtılarını aldı. Onları da atıyor. Light Infantry'leri. Birini atabildi. Şimdi işte bu kart biraz daha evvel yanımızda olsaydı iyi olacaktı. 2 damage. Şunu yapalım onu da.
Aha. Ne oldu lan öyle? Bekledi bayağı bir. Şimdi elinde çok fazla kart var. 9 kart var abi elinde. Çekemedi, daha fazlasını attı. Ya da şey miydi acaba? Bunun zıpırtısı mıydı? Yok, değil. Çekemedi. Elinde kart var, oynayamadı. Ama artık yardırıyor. Çünkü 10 kredide. Ve bizim elimizde 3 kart kaldı. Şimdiye kadar böyle onu sinir edici kartlar attık ama bundan sonrakiler bizi sinir edici kartlar olacak. Ki geliyor gördüğünüz üzere. Evet. Adamımız kalmadı. Kötü oldu. Bu arada o hayvani bir şey gönderecek buraya. <laughs> Oha! Yavaş. Şu an kontrol enemy şeyine, kartına ihtiyacım var abi. <laughs> Lütfen o gelsin. <laughs> Evet, gelmedi. <laughs> Dur bakayım, bu şun ne yapıyor? Ha. Deployment'da yapacak bir şey yok, şu gidiyor. Oyun bitiyor gencolar. Dediğim gibi kart ele geçirme gelmediği müddetçe ekstra gain kazandı. Abi o çok hayvani bir şey atacak. <laughs> Nuke falan geliyor, bir şey gelecek. Bizim şunu ele geçirmemiz lazım ya. O karta ihtiyacımız var.
Hadi bana bir light infantry kartı ya. Abi bu nedir ya? Come on. <laughs> Adamda uçak yok, iki tane anti uçağımız geldi ya. Abi sıçacak var ya. <laughs> Ve 15 kredisi var şu an. <laughs> Abi çok kötü ya. Aa hayır! Hayır! Üst üste iki tane mi? Hayır! Hayır ya! Abi! Abi hayır ya! İki tane. Ah! Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum. Bana ne? Oynamayacağım. Ya şu an hepsinin ağzını sıçabilirdim. Abi iki tane. <laughs> Yaptığı hareketlere bak ya. Attığı kartlara bak, üst üste iki tane. Allah kahretmesin ya. Bekle bekle sen o kartları, sonra iki tanesini iki tanesi için. Allah. Of. Adam da uzay çağına geçti araştırmalarla. Oh! Oh! Yok artık! Hey, yeter, yeter anasını satayım. 17 kredi yaptı ya.
Bir de çift çekiyor. Şerefsize bak. <laughs> Anasını satayım, 3 tane nükleer mi atacak üst üste? Ne yapacak anlamadım ki. Adam da çıkarıp duruyor bütün kartları ya. <laughs> Yok artık. <laughs> Bitirme lan oyunu. <laughs> Adam kendi adamlarını falan vuruyor <laughs> kartlarla. Abi çok enteresan. İki tane nükleer var şu an elimde. <laughs> Deal 6 damage to all enemy 6 6 12. Şeyi temizleyecek abi. Sahayı temizleyecek. Onun canını da bayağı düşürecek. Sonra küfredecek herif bize. Dur bakalım ne olacak. Şimdi bunlar pinle hareket edemiyor. Aha. Aha. İki tane. Ah, Manhattan Project'lerden biri gitti ya. Abi şu gitseydi çok komik olacaktı iş. Peki biz nükleer atınca niye bu böyle bir şey oldu?
<laughs> Tamam tamam, hadi sen de. <laughs> Abi <laughs> bir sonraki el lütfen şey gelsin bari ya. Taraf değiştirme kartı. Lütfen taraf değiştirme kartı istiyorum. Lütfen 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 lütfen. Ah. <laughs> Biraz zaman kazanmaya çalışıyorum. Saldırma lan. Saldırma lan. Saldırma. Hadi be, adamı geri çekti. Bitirdim. <laughs> Ağzına sıçayım ya. <laughs> Olaya bak. <laughs> Çok iyiydi ama buralar, kabul edin. <laughs> Ben çok eğlendim. Acayip sinir bozucu bir oyundu ve acayip eğlendim. <laughs> Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda buluşalım buralar. Like'lamayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki battle'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.